Evet arkadaşlar, bugün Snow Plow Simulator oynuyoruz. Evet, bu oyunda karları böyle topluyoruz. Kar kürüyoruz. Küremek mi deniyordu? Böyle işte karları bu çubuk ile, gördüğünüz bu dal parçası ile bir şeyler yapıyoruz. Böyle gidiyoruz. Birazcık toplayalım. O kardan adamı da toplayabiliyor muyum? Hayır. Oha. Adamda araba var. Şimdi hemen 100 yapayım da şunu. Yaptım. Şimdi 100 yaptım. Ne yapacağım yani? Burada neye mi basacağım? 500 kar mı istiyormuş? Ben ne yapacağım ya? Bir dakika. Ah, kapattım. Tamam, yumurta mı açacağım ben böyle? Çubuğumu falan nasıl geliştireceğim? Altın alayım. Evet, zar zor da olsa buldum. Buradaymış. Şu an bana 200 tane gerek. Aldım siteyi. Evet. Yaptım şimdi. O buradaki her şey çok pahalı. Araçları geleyim. 7500'de bir şey var. İlk önce şu itme sürgüsünü alsam yaparım onu. Bak şeyi takmadım. Niye takmadı? Tık. Heh, tamam. Şimdi daha fazla veriyor. Evet, yaptım. 1000. 1000 yaptım. İtme süpürgesini aldım. Ama takmadım. Tamamdır. Taktım. Ne kadar veriyor? Dörder dörder veriyor.
Çok iyi ya. Çok fena bu. Ben o zaman arabaları düşünemiyorum. Bu böyleyse. Hemen 500 yapmam lazım. Şimdi niye 500 yaptım? Çünkü 15 mi? Ha, ben onu 500 sanmıştım. O zaman iki tane bundan açalım. Kedi olağan dışı diyor. Ama en kötüsü. Köpek ortak. Yani orta. Yok, kedi en kötüsü değilmiş. Köpek en kötüsüymüş. Tamam. Evet, petlerim de var. Şimdi 2500 yapayım. Evet. Evet, 1500 de yaptım. Bu ne kadar veriyor? Oy. Bu böyleymiş. Bu hepsinden de fena. Şimdi ne alayım? Kar fırtınası mı alsam yoksa buradan bunu mu? Kar arabası alacağım. Evet. Uzun uğraşlar sonrası arabamızı alabildik. Evet. Çok fena bir arabamız var. Böyle. Bayağı bir fena. Şöyle basıyorum gaza. Hop. Çakılıyorum sonra.
Evet, şimdi İbrahim. İbrahim. İbrahim geldi. Bir sürü kar topladım ha şimdi bununla. Yan yan bir de şöyle bir gideyim. U dönüşü yapmam lazım. Tamamdır. Şimdi geldim. Traktörle kafa kafaya değil, başka bir yerle. Hop. Traktörü toslayayım mı? Vaça. Neyse. Aa, traktörü bozdum. Traktör ağlasın. Traktör ağlama. Oluştur. Hala ateş fırlatıcım var ama. Böyle. Bakın. Neyse, kutu açacaktım. Ne kadar istiyor? 1K. Bu 5K. Açtım. Ördek ne ya? Ördek geldi. Bir dakika. Hemen şuradan şöyle bir şey yapmam lazım. Tamam. Bir tane daha kutu açacağım şimdi. Yine ördek geldi. Ördek en kötüsü. Aa, 4 tane takabiliyormuşum. Evet, şimdi arabamı alayım. Buraya. Şimdiki amacım timsah. Kaç istiyor? 10.000 istiyor. Yaparım. Ama ilk önce arabamı çağırayım. Sil, oluştur. Aa, tamam, arabam geldi. Hemen yap. Evet, işte o büyük han geldi. Geldim. Oluşturdum. Ana. Bu muydu be? Bu ne kardeşim ya? Şaka mı yapıyorlar?
Apır araba bu. Of. Nasıl da güzel para veriyor ama. Şimdiden 1000 oldu bile. Yanlış söylemişim. 2000 oldu neredeyse. Bir dakika hop. 2000'deyiz. 2000, evet. Çok fena ya bu. Bundan sonraki kaç istiyor? 15.000 mi? Bir dakika, göremiyorum. Aynen. 15.000 istiyor. Tabii onu ne zaman alacağız? Tabii ki de bir sonraki videoda. Ama ilk önce şununla birazcık gezmek istiyorum. Gezemiyorum. Ne olmuyor ya? Heh. Hop. Geri geri nasıl gidiyor? Böyle bile çok iyi ya bu araç. Eski araç hızlıydı. Bu o kadar hızlı değildi. Bu çok fena parayı veriyor. Ama bu da çok hızlı. Ama bu yani büyük olduğu için daha fazla kar toplayabiliyor bir gidişinde. Diğeri küçüktü mesela. Bir gidişte bu kadar toplayamıyordu. Baksanıza. Ne kadar fenayım ya. Direğin içine girdim. Hatta belki bu arabayı da şimdi alabilirim, diğer arabayı. Belki ama bir bakayım. Alınır ya aslında. Alınmaz mı? Alınır mı? Düşünmeliyim. Bir bakayım. Şöyle gezişime bağlı. Güzel gezebiliyor muyum arabayla? Şuraları bayağı bir iyi topluyorum. Bakın mesela. Fıç. Uy. Çok fena drift attım ha. Aslında yapılır ya. Aynen 5000 kaldı son hem. Diğer arabayı alırız. O arabaya bakarız. Videoyu bitiririz. En iyisi budur.
Ya yolu bulamadım ha. Yolumu kaybettim. Bulurum şimdi neyse. Şu oradan çıkarsam. Hop, yolumu buldum. Evet, 12.000 oldu. Şimdi 13 olur. İyi izleyin. Hop. Şimdiden 13 diyeyim bile ben. 13. Evet. Şimdi de 14.000 oldu. Son 500. Eskiden bu kadar yapamıyordum ya. Hiçbir araçta. Hop. 15. Oldu mu? Oldu. Hemen şöyle bir park edeyim arabamı da. Şuraya. Atlayayım arabadan. Geleyim buraya. Olayım. Tofaş'a benziyor bu. Şurada yaparım. Tofaş gibi. Ama değil. Evet, hemen bir bakalım. Oy. Oy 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 oy. Bu en fenasıdır ya. Baksanıza. Ekranın sağ tarafına bakın, ne olduğunu anlarsınız. Şimdiden 2000 oldu bile. 2000'i bırakayım, şimdiden 3000 oldu. 3000, 3000. Bir 3000 yapayım hemen. Hop. Bir ve 3000. 3000. Diğer arabamızda 330.000 istiyor. Evet. O da bir sonraki videoda. Hemen kapanışı yapayım. Videoya like atmayı, ayağımın bir kısmı yok. Bir dakika. Hah, tamam. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmazsanız bu karlar sizi yutar.
Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videonun devamını istiyorsanız tabii. Bu videoda da görüşmek üzere. Görüşürüz.